EmlakWebTV izleyicileri, şu anda yanımızda Gayrimenkul Hukuku Derneği Başkanı Avukat Ali Güvenç Kiraz var. YEM'de düzenlenen konut konferansının ardından kendisiyle kentsel dönüşüm ilişkin konuşacağız. Ali Bey merhabalar.
Merhabalar.
Evet, kentsel dönüşüm yasası çıktı. Başbakan, Şehircilik Bakanı geçtiğimiz hafta startını verdi. Ama hala sektörün ve vatandaşın kafası kentsel dönüşüm konusunda karışık. Neden kaynaklanıyor bu kafa karışıklığı? Sizden dinleyelim.
Şimdi öncelikle bugünkü Yapı Endüstri Merkezi'nde yapmış olduğumuz konut konferansı gerçekten de çok başarılı bir konferans şeklinde geçiyor. Konferansta hem bir şaşkınlık yaşıyorum hem de çok büyük mutluluk yaşıyorum. Şöyle ki sektör ilk defa tüm bileşenleriyle kentsel dönüşümün aslında tam olarak idrak edilemediğini, çok hızlı bir şekilde planlanmadan, bir planlı kentsel dönüşüm yasası hazırlanmadan çıkarıldığını burada konuştu. Hatta çok büyük yapı üreticileri burada kentsel dönüşümün şu an bu haliyle de uygulanamayacağını belirtti.
Ve kentsel dönüşümün ölü doğduğu ifade edildi burada.
Aynen, aynen öyle. Biz Gayrimenkul Hukuku Derneği olarak yasanın çıktığı günden bugüne yasaya temelde evet diyor fakat içeriğine eleştiriler yöneltiyorduk. Bu eleştirilerimizin bugün burada dillendirilmesi bizi çok mutlu etti. Şöyle ki bizim temeldeki eleştirilerimiz yasaya şu şekildeydi. Kentsel dönüşüm yasaları bize göre uzlaşma temel kültürüne dayalı yasalar. Bunun örnekleri de var. Ben çeşitli ortamlarda vermiş olduğum eğitimlerde, demeçlerde bunu da söylüyorum. Belediyelerimizin belediyeler kanununa göre yapmış olduğu kentsel dönüşümler aslında bu tür kentsel dönüşümler. Yani uzlaşma temeline dayalıyor. İşte o uzlaşma temeline dayalı örnekler hep başarılı oldu.
Örneğin Esenler'de, Ok Meydanı'nda Beyoğlu Belediyesi'nin ve Esenler Belediyesi'nin uyguladığı projeler gibi.
Aynen. Şu an o iki proje çok başarılı gidiyor ve hem Esenler Belediye Başkanımızın hem de Beyoğlu Belediye Başkanımızın çalışmasının ben başarılı olacağına inanıyorum. Bir örneği daha var. Bu çok Türkiye için çok model bir örnektir. Ankara'da eski Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Karayalçın'ın başlatıp Sayın Melih Gökçek'in de devam ettirdiği Dikmen Vadisi projesidir. Hiçbir itiraza uğramadan neredeyse tam bir mutabakatla başlamış ve tam bir mutabakatla da sona ermiştir. Yani kentsel dönüşüm budur aslında. Fakat bizde biraz önce de konferansta belirtildi. Yasa Van depreminin yarattığı o psikolojik siyasal ortamda çıkarıldı. Yani çıkarılmak zorunda kalınmış hissiyle çıkarıldı. Üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, odalar, barolar, daha da önemlisi vatandaşların katılımı olmadan bir yasa çıkarıldı. Şimdi vatandaş yasayı bilmiyor, üniversiteler bilmiyor, odalar bilmiyor. Bilmeyince de sürece karşı hiçbir şey söyleyemiyorlar. Oysa ki daha önceden bunu deneyimlemiş olduğumuz örnekleri var. Bu nedenle de yasa şu an uygulanamıyor. İşte birkaç Devlet kurumunun binası yıkılarak başlandı. Hatta bir özel binada yıkıldı ama o da yine belediyenin bir kentsel dönüşüm projesiyle ilgili yıkıldı. Yani sivil model geliştirilemiyor. Burada da söylendi. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Bu yasanın çok ciddi eksiklikleri var. Bu yasa yeniden gözden geçirilmeli. Dolayısıyla bu gözden geçirildikten sonra işte uzlaşma temeli dikkate alınarak yeniden kentsel dönüşüm modeline geçilmeli. Kentsel dönüşüm mutlaka yapılmalı. Deprem gerçeğini hepimiz de konuşuyoruz ama yasanın içerdiği bazı hususlar maalesef bunu engelliyor.